Ya size çoğu insanın gerçekten ne istediğini asla açıklamadığını söyleseydim, kendilerine bile, her gülümsemenin, her iyiyim in altında anlatılmamış hayaller, bastırılmış tutku ve sessiz bir özlem yatar. Peki ya anahtar sizde olsaydı? Bu videoda 10 güçlü sorunun derinliklerine iniyoruz. Yüzeysel konuşmaları aşmak ve gizli arzularının kalbine ulaşmak için psikolojik olarak tasarlanmış sorular. Kökleri stoacı bilgeliğe dayanan ve modern psikoloji ile desteklenen bu sorular sadece soru değil, duygusal röntgen. Merak mı ettiniz? Güzel. Çünkü ona bunları sorduğunuzda sadece ne istediğini öğrenmekle kalmayacaksınız, onun gerçekte kim olduğunu anlayacaksın. Bu soruları ne zaman soracağınızı biliyor musunuz? Bu soruları ne zaman doğru kullanacağınızı eminim henüz bilmiyorsunuz. Bu güçlü sorulardan sonra gizli bir bonus vereceğim. Öyleyse başlayalım. Birinci soru. Zihninizin özgürce dolaşmasına izin verdiğinizde ne hakkında hayaller kurarsınız? Onun fantezileri rastgele değildir, ruhuna açılan pencerelerdir. Gerçekten neyi arzuladığını bilmek ister misiniz? Bu soru onu ortaya çıkarır. Hayaller zihnin oyun alanıdır, bastırılmış arzuların canlandığı yerdir. Psikolojik olarak karşılanmamış ihtiyaçları, gizli hedefleri ve duygusal istekleri yansıtırlar. Stoacılık, kendimizi anlamak için bu düşünceleri gözlemleyerek, bağlanmadan farkındalığı teşvik eder. Gündüz düşlerini paylaştığında, bilinçli zihninin genellikle gizlediği şeyleri, gerçek tutkularını, dile getirilmemiş isteklerini ve sınırlamalar olmadan olmak istediği kişiyi ortaya çıkarıyor. İkinci soru, başarısızlık ya da yargılanma korkunuz olmasaydı, şu anda hayatta neyin peşinden giderdiniz? Onun filtrelenmemiş gerçeğini görmek ister misiniz? Bu soru hepimizin taktığı maskeyi paramparça eder. Bu soru iki büyük duygusal engeli ortadan kaldırıyor: korku ve yargılama. Stoacılık bize, başkalarının fikirleri de dahil olmak üzere kontrol edemediğimiz şeylerden uzaklaşmayı öğretir. Psikoloji, korkunun beynin tehdit merkezini harekete geçirerek gerçek arzuları bastırdığını gösteriyor. Bundan kurtulduğunda cevabı gerçekten neyi arzuladığını ortaya çıkarır. Bekleneni değil, gerçek olanı. İşte gizli arzular orada yaşar. Üçüncü soru. Her zaman yapmak istediğiniz ama kimseye söylemediğiniz şey nedir? Sırların gücü vardır ve bu soru onu bir tanesini serbest bırakmaya davet eder. Gömülü olan şey onun en cesur arzusu olabilir. Psikoloji bize korku, utanç ya da sosyal beklentilerle çatışan arzuları gizlediğimizi söyler. Ancak kendimize sakladığımız şeyler genellikle en duygusal ağırlığı taşır. Stoacılık bize korkmadan gerçeklerle yüzleşmeyi öğretir. Çünkü doğal olan hiçbir şey utanç verici değildir. O gizli dileğini paylaştığında bu sadece bir merak değil, bir rahatlamadır.
Yıllardır koruduğu bir arzuyu ortaya çıkaran bir kırılganlık anı. Dördüncü soru, paylaşılamayacak kadar savunmasız hissettirdiği için kendinize sakladığınız gizli bir hırsınız veya yeteneğiniz nedir? Her kendinden emin gülümsemenin ardında görülmeyi bekleyen gizli bir şaheser vardır. Bu soru onu ortaya çıkarması için cesaretlendiriyor. Kırılganlık gerçeğin yaşadığı yerdir. Psikoloji, alay edilme veya reddedilme korkusuyla en cesur hayallerimizi sık sık gömdüğümüzü gösteriyor. Stoacılık bize rahatlık yerine cesareti kucaklamayı öğretir. Ne kadar savunmasız hissettirirse hissettirsin doğamızla uyum içinde yaşamayı. Bunu sorarak onu yakından koruduğu bir parçasına ışık tutmaya davet ediyorsunuz. Paylaştığı şey sadece gizli bir beceri değil, kimliğinin bir parçasıdır. Beşinci soru, para ve kaynaklar sorun olmasaydı ideal gününüz nasıl olurdu? Hayatta kalma modundan sıyrılınca geriye ne kalırdı? Verdiği cevap, onun sınırsız kim olduğunu gösteriyor. Hayatta kalmak odak noktası olmadığında arzu daha yüksek sesle konuşur. Psikoloji buna kendini gerçekleştirme adını verir. Gerçek amacın ortaya çıktığı aşama. Stoacılık bize zenginlik gibi dışsal şeylerin nötr olduğunu hatırlatır. Bizi tanımlayan onları nasıl kullandığımızdır. Kısıtlamaların olmadığı bir yaşam hayal ederek, sadece faturaları ödeyenin değil, onu neyin tatmin ettiğini ortaya koyuyor. Onun mükemmel günü bir fantezi değil, en derin değerlerinin ve duygusal ihtiyaçlarının bir planıdır. Altıncı soru, sizi en canlı hissettiren şey nedir ve ne sıklıkla bunu deneyimlemenize izin verirsiniz? Hepimiz kendimizi gerçekten canlı hissetmemizi sağlayan o kıvılcımı arzuluyoruz. Ama ne sıklıkla kendimize bunu yaşatıyoruz? Vereceği yanıt, mutluluğundaki eksik parçayı ortaya çıkarabilir. Canlı hissetmek duygusal tatmin ve zirve deneyimlerle bağlantılıdır. Psikoloji bunu akış durumu olarak tanımlar. Anlamlı bir şeye tamamen daldığımız zaman. Stoacılık bize gerçek arzularımızla uyum içinde yaşamamız gerektiğini hatırlatır, onlardan kaçmamız gerektiğini değil. Onu hayata bağlayan şeyleri paylaştığında, bu sadece etkinlikle ilgili değildir. Bu onun en derin tutkularına ve bunları tamamen kucaklamak için kendine özgürlük tanıyıp tanımadığına açılan bir penceredir. Yedinci soru. Zihninizde sık sık tekrarladığınız bir "ya şöyle olsaydı" senaryosu nedir ve neden ilginizi çekiyor? Hepimizin aklından çıkmayan ya öyle olsaydı anları vardır. Peki ya onun arkasındaki duyguyu açığa çıkarabilseydiniz? Bu soru anahtarı elinde tutuyor. Ya olsaydı senaryoları, kaçırılan fırsatlara ilişkin pişmanlık, arzu veya merakın psikolojik pencereleridir.
bulunduğumuz yer ile olabileceğimiz yer arasındaki çözülmemiş gerilimleri yansıtırlar. Stoacılık bize şimdiki zamana odaklanmayı ve değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabullenmeyi öğretir, ancak bu keşkeler yine de gizli arzuları veya korkuları ortaya çıkarır. Bunu sorarak, onun hayallerini ve dile getirilmemiş özlemlerini şekillendiren sorularla yüzleşmesine yardımcı olursunuz. 8. soru. Yarın kendinizi yeniden keşfedebilseydiniz, kim olmak isterdiniz? Bu soru sadece fanteziyle ilgili değil, hayatını yeniden tasarlaması ve gerçekten arzuladığı şeyi ortaya çıkarması için bir şans. Yeniden keşfetme, kişisel gelişim ve kimliğin kalbine hitap eder. Psikoloji bize hepimizin sürekli bir kendini yaratma halinde olduğumuzu söyler. Ancak toplumsal baskılar genellikle potansiyelimizi sınırlar. Stoacılık bize dış etiketlere değil, erdemlerimize ve eylemlerimize odaklanarak kendimizi yeniden şekillendirme gücüne sahip olduğumuzu öğretir. Bu dönüşümü hayal ettiğinde bu sadece bir rüya değildir. Bu, kısıtlamalardan ve geçmiş sınırlamalardan arınmış ideal versiyonuna bir bakıştır. 9. soru. Başkalarının en derin arzularınız veya hedefleriniz hakkında neyi anlamasını isterdiniz? Ya sonunda onun en derin, dile getirilmemiş isteklerini anlayabilseydiniz? Bu soru, söylemekten korktuğu şeyi ortaya çıkarabilir. Bu soru ifade edilmemiş arzuların kalbine dokunur. Psikoloji, yargılanma veya yanlış anlaşılma korkusuyla gerçek hedeflerimizi sıklıkla gizlediğimizi göstermektedir. Stoacılık, başkalarının bizi nasıl algıladığına bakmaksızın kendimize karşı dürüst olmamızı teşvik eder. Bunu paylaştığında, bu sadece hedeflerini açıklamakla ilgili değildir. Bu, özlemini çektiği ancak henüz etrafındakilere iletmediği şeyi gösteren bir savunmasızlık anıdır. Bu, onu özünde neyin yönlendirdiğine dair güçlü bir içgörü. 10. soru. Sadece bir kişi için bile olsa, gizliden gizliye geride nasıl bir miras ya da etki bırakmayı umuyorsunuz? Miras sadece şöhretle ilgili değildir. Dünyada bıraktığımız sessiz izlerle ilgilidir. Ya sonsuza dek değiştirmeyi umduğu tek bir kişiyi keşfedebilseydiniz? Bu soru, onun amacının kalbinin derinliklerine ulaşır. Psikoloji bize en derin motivasyonlarımızın genellikle küçük ölçekte bile olsa, bağlantı ve etki etrafında döndüğünü söyler. Stoacılık, anlamlı bir yaşamın, ne kadar büyük ya da mütevazı olursa olsun, erdem ve etki ile uyumlu bir yaşam olduğunu öğretir. Verdiği cevap, onun için gerçekten neyin önemli olduğunu, başka hiç kimse bilmese bile neyle hatırlanmayı umduğunu gösteriyor. Bu, onun gerçek arzularını ve yaşamak istediği hayatı anlamanın son parçasıdır.
Şimdi, işte beklediğiniz bonus. Bu soruları bir barda ya da partide yeni tanıştığınız bir kadına yöneltmek son derece etkili olabilir. Ancak bir röportaj yapıyormuş gibi hepsini birden sormak gibi çaylakça bir hata yapmayın. Tepkisini hayal edin. Bir an sıradan bir sohbet ediyorsunuz ve bir sonraki "Git, aradığımız hava bu değil, değil mi?" İşte işin sırrı, zamanlama her şeydir. Bu soruları bir anda değil, konuşma boyunca doğal bir şekilde sormak istersiniz. Her seferinde bir veya iki soru kullanın, ardından konuşmanın akmasına izin verin. Bu her şeyi ilgi çekici, gizemli ve eğlenceli tutar. Ayrıca sorguya çekiliyormuş gibi hissetmeden ilgisini çekmesini sağlar. Şimdi, ama sadece bir veya iki soru sorabileceksem, neden bana 10 soru soruyorsunuz diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte cevabı, bu sorular zaman içinde bağlantı kurmak içindir. Acele etmenize gerek yok. Şimdi bir veya iki soru sorarsınız, sonra o randevuya gittiğinizde veya onunla tekrar buluştuğunuzda birkaç tane daha sorarsınız. Konuşmanın doğal bir şekilde ilerlemesine izin verin ve 10 sorunun hepsini sorduğunuzda yüzeysel seviyenin çok ötesine geçmiş olacaksınız, bana güvenin. Bu yüzden süreci aceleye getirmeyin. Bunun bir kontrol listesi değil, bir yolculuk olmasına izin verin. Herhangi bir kişinin en derin katmanlarını ortaya çıkarabilecek en samimi ve güçlü sorulardan bazılarının kilidini açtınız. Bunlar sadece soru değil, anlamaya, bağlantı kurmaya ve genellikle dile getirilmeyen gizli arzuları keşfetmeye yönelik davetlerdir. Ancak gerçek şu ki, bu soruları sormak sadece bir başlangıçtır. Asıl güç, nasıl dinlediğinizde ve bu içgörülerle ne yaptığınızda yatar. Bu soruları göz açıcı bulduysanız, ilişkileriniz için neler yapabileceklerini hayal edin. Daha derin bir bağ kurmanın anahtarı zaten sizin elinizde ve şimdi sadece başkalarına değil, kendinize de doğru soruları sormaya başlamanın zamanı geldi. Ancak gitmeden önce, zihnin ve ilişkilerin gizemlerini çözmenize yardımcı olacak daha fazla içerik istiyorsanız, beğen düğmesine bastığınızdan, bu videoyu bu sorulara ihtiyacı olan biriyle paylaştığınızdan ve bunun gibi daha güçlü içgörüler için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Unutmayın, birinin arzularını anlamak sadece cevaplarla ilgili değildir. Bunlar yüzeyin ötesine geçen bir bağlantı kurmakla ilgilidir. Kilidini açmak istediğiniz bir sonraki soru nedir? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin.